Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaratıcıya girmek yasak oynayacağım. Yaratıcıya hiç girmiyorum. Arada bir giriyorum. Elmas kılıç, bunları aldım. Başka bir şey almadım. Direkleri ormanda bir ağaçlar var. Of. Nerede o orman ağaçları? Heh, karşıdaki orman ağaçlarından otel gibi bir şey yaptım. Bu da benim köpeğim. Tablolar. Şöyle bir şey yapalım. Boş zaten sobalar. Bunlar gereksiz. Bunlar hiç işime yaramıyor. Geçemedim ya bir. Var mı? Bu da son katı. Buraya bir tane oturma yeri yaptım. Tabii oturabilirsem. Oturdum. Selamun aleyküm. Açılsana kapı. Bakın. Erik doğasına varım, ben buradan atlarım. Ölmem de. Ölmedim. Lan gitti. Cüce. Kaçmak istemiyorum. Ben zombilere dokunmadan öldürebilirim. Ölürsünüz siz. Sihirbaz mıyım neyim ya? Nasıl öldürdüm ben? 2 saat sürdü öldüreli. Like atmayı unutmayın. Dur, yaratıcıya gideceğim, bir şey alacağım hemen. Servet alacağım, bir de keskinlik. Geçen bölümlerde almıştım onları. Servet. Keskinlik. Keskinlik. Ben telefon satın alacağım arkadaşlar. Alacağım. Yeni telefon satın alacağım. O zaman bana istek atabilirsiniz. Bu akşam alacağım herhalde. Babam bana yeni telefon mu ne alacak? Kendi telefonunu bana satacak. Zaten ben de hep para biriktiriyorum. Kaç liram var? 1000 liram var. Kendine yeni telefon alacak.
Hı. Ben ne alacaktım? Örs. Örs tamam. Hı. Dur biraz daha servet alayım. Bir tane daha alayım. Evet, çapa büyülenmiyordu. Büyülemiyoruz. Tamam, ben de çapayı atarım. Çapa kullanmayacağım artık. Su kovamı atmışım, su kovamı. Siz de like atın arkadaşlar. O neyin sesiydi ya? Sanki Enderman geçti yanımdan. Ne alayım, ne alayım? Su kovası alayım. Şunu alayım, elmas blok alayım. Hadi. Bir tık daha olacak. Annem geldi. Benim bir tane bisikletim vardı. Ben onu belki babam getirecek Allah. İnşallah getirir. Yanlardan sadece yine yanlış koydum. 156 bloğa kadar çıkıyor. Bunlar da.
Anne, acı biraz daha durur musun?
Kaç dakika?
6 dakika. Mis gibi. Cillop gibi otel ve kutluk ev. En son ben bunu kendi emeğimle yapmıştım önce. Bunların hepsini ben evin küçük bu yer yatak. Buradan crafting yer yapalım. Bak, uzatacaktım da. Çekiyorum da biraz 7 dakikalık falan çekiyorum yani. Hiç yapamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar, görüşürüz.